Başlar Hani Haziran, Temmuz'dan sonra da frambuazla devam edeceğiz işte bu sene.
Yaban mersininde Haziran'da başlar. İyi, fazla kalmamış o zaman. Beraber. Sizden de yoğunluğunuz var. Allah sizlere de kolaylık versin inşallah. Yani ümidimiz e, yani sınırlı maalesef e, zirai don olayları ilimizde yüksek rakımlı kesimlerde e, özellikle fındık olmak üzere bazı meyve ağaçlarında kısmi şekilde hasar verdiğini sahada çalışan tarım teşkilatımız e, raporlamış durumda.
Çiftçilerimiz bulut geldi.
Evet.
Dün gece o çok çok bölgeyi kurtardı.
Aynen üç üçten sonra.
Bütün
Vilayetimizde yedi yüz elli bin metrekarelik alanda, yedi yüz elli bin dekarlık alanda ziraat faaliyeti bulunmakta. Bunun altı yüz altmış beş bin dekarında ise fındık tarımıyla uğraşılmakta. Yani Düzce'de tarım denilince neredeyse yüzde doksan beşini fındık diyebiliriz. Ee, özellikle Yığılca ve Kaynaşlı ilçelerimiz olmak üzere yüksek rakımlı kesimlerde maalesef fındık bitkimizin zirai dondan kısmen etkilendiğini bizler de tarım teşkilatlarımızda müşahede etti. Bu belli bir rekolte düşmesine sebep olacağını şu an için gözlemlemiş durumdayız. Arkadaşlarımız saha taramalarını tamamladıklarında zararın miktarı tam olarak ortaya çıkacaktır. E, gerek Düzce Tarım İl Müdürlüğü görevlilerimiz olsun, gerekse Tarsim yetkilileri bu noktada saha taramasına devam etmektedir.
Bir de meyve işte aronya, e, kivi, e, kivi poliçemiz var.
Evet. Farklı endüstriyel
Evet, dört tane de onlardan var.
Tarsim diye adlandırdığımız tarım sigortaları devletimiz tarafından desteklenmekte. Poliçe bedelinin yüzde ellisi devletimiz tarafından karşılanmakta. Vatandaşlarımızdan Tarsim'i bulunanlar zirai don kapsamında meydana gelen hasarlarda poliçe çerçevesinde tarım sigortaları tarafından zararları karşılanacak.